Merhabalar. Sevinçle Kal kanalımın sevgili izleyenleri, arkadaşlarım, dostlarım. Bugün size yirmi beş yıl önce aynı apartmanda İstanbul'da oturduğumuz bir komşumuz, Trabzon Beşikdüzü'ndü kendisi. Onlara misafir geldim. Hemen Gümüşhane'ye bağlı Kadırga Yaylası'na çıktık. Yayladaki evlerinde bana ilk olarak çok lezzetli bir kuymak mıhlama yaptı. Tarifini de bizler için paylaştı. Kamuran Hanım'a teşekkür ediyoruz. Mısır unu, tereyağı ve tel peynir dedikleri peynirden oluşan yapımını da şimdi sizlere gösterecek olduğumuz çok lezzetli, yemelere doyamayacağınız harika bir kuymak tarifi vereceğim arkadaşlar.
Ben iki kişilik yapacağım. Ee, şöyle yemek kaşığıyla birlikte iki kaşık tereyağı koydum. Ee, tereyağı e, hoşuna, hani çok fazla tereyağı zarar edenler şey yapabilirler. Azıcık da e, saf zeytinyağı da katabilirler. Ben e, katıyorum.
Yarı yarıya gibi.
Seviyorum. Evet, daha hafif oluyor. Tereyağı biraz daha.
Tamam, biraz çiçek, biraz tereyağı.
Evet, yani buna bir buçuk yemek kaşığı kadar da iki kişi olduğu için unu fazla olmasın diye bir buçuk yemek kaşığı kadar mısır unu, mısır unu koyuyorum.
Bir buçuk kaşık mısır unu koyduk.
Mısır ununun yani e, gün darısı deriz biz. Günde kurutulmuşu güzel oluyor. Ve bunu biraz böyle hafifçe bir e, mısır ununun o kokusu, reyhası çıkana kadar e, şey yapıyoruz, kavuruyoruz. Bir tutam da tuz atıyorum.
Arkadaşım bana hemen çok sevdiğim için tarifini de sizinle paylaşayım dedim.
Evet.
Tam Karadeniz usulü.
Evet.
Şu an Trabzon Beşikdüzü'nden Gümüşhane'nin Kadırga Yaylası'na çıktık. Oğuz Obası'na. Arkadaşım bana yayla evinde kuymak, mıhlama. Artık ikisini de kullanalım. Sizler ne diyorsanız yapıyor.
Evet. Bazı yerde mıhlama deniliyor. Bazı yerde kuymak deniliyor. Şimdi böyle yavaş yavaş bak mısır ununun ben kokusunu almaya başladım.
Evet.
Kavrulmuş kokusu böyle geliyor yavaş yavaş. Ondan sonra hafif hafif ona mısır ununu açmak için e, su, soğuk su ekliyoruz.
Ne kadar ölçü?
İşte o şimdi açmanıza bağlı. Yani buna bir kıvam vermeniz gerekiyor.
Yani bu şu gördüğünüz kupayla yarımdı.
Ya yok, yarım kupa da koymuyorum. Şimdi ayarlıyorum. Onu siz göz kararı ayarlayabilirsiniz.
Tamam. Tamam.
Şimdi şu e, Melhemsi kıva, kıvam alacak. Melhemsi kıvam. Kıvam.
Evet.
Çok sulu olmayacak. Çok sulu olursa güzel olmaz. Çok az da su koyarsanız güzel olmaz. Şöyle melhemsi, tabii soğuk su, melhemsi bir kıvam veriyor, kıvam veriyoruz ona.
Soğuk su koyduk bu arada.
Ayarlıyorum yavaş yavaş. Yani hamura nasıl yavaş yavaş su veriyorsun da kıvamını ayarlıyorsun ya, bunda da aynı şekilde sizin o göz kararınızda kalmış bir şey. Merhemsi bir kıvam, kıvam verene kadar suyunu verdim. Açtım onu biraz. Mısır ununu bu şekilde açtım.
Tereyağı iki kaşık mıydı?
İki kaşık tereyağı.
İki kaşık kadar ya da birazı çiçek yağı.
iki kaşık. Biraz çiçek yağı. Hani tereyağı bazen ağır gelebiliyor.
Evet.
Onun için çiçek yağını da aynen ben kullanıyorum.
Kolesterol olanlar çiçek yağlı da yapabilir. Peynir de yağlı zaten.
Tabii peynir de yağlı.
Onun da yağı olacak.
Evet. Şimdi bakın şu biz e, e, pıt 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 ses gelene kadar deriz.
Yani.
Bakın şu göz göz oldu ya şimdi.
Evet.
Evet. Göz göz oldu. Tel peynir çok yakışır buna.
Tel peynir dedikleri bir peynir.
Ben tel peynir, Trabzon tel peyniriyle yapıyorum.
He.
Mıhlamanın zaten e, ana şeyi peynir. Peyniriniz buna ne kadar uygunsa o kadar güzel olur mıhlamanız.
Bizim çeçil dediğimiz yağlı çeçil peyniri mi bu? Başka çeşit bir şey mi?
Yani burada bilemiyorum ne, isim olarak ne söyleyeyim. Biz tel peynir diyoruz. Çeçil de denilebilir başka yerde. Çünkü şöyle kat kat oluyor ya.
Biz Bursa'da aldıklarımız çeçil.
Evet.
Bayağı da koyuyoruz değil mi?
E tabii ki.
Peki bu Erzurum tarafının mı ne yaptıkları imansız peynir dedikleri var.
O daha farklı.
Onunla da yapıyor, yapılıyor.
Ta onunla da yapılıyor.
Onunla da yapıldım.
Onunla da yapılıyor.
Ama sanki Trabzon'da bu yediğimiz arkadaşlar bu daha güzel.
O, o biraz şey yapmaz. Evet, imansız peynir çok fazla sunmaz. Bu daha sunar yani böyle.
Evet, evet, evet.
Kaynadıkça e, karışır, sunar. Bak
Şimdi tahmini ne kadar peynir koyduk?
ne kadar koyduk? Ee, o, o da yine size bağlı. Çok peynirli isterseniz peyniri çok koyarsınız. Şöyle diyeyim. Yani bir yüz gram, yüz yüz elli gram kadar koydum ben.
Atıyorum yüz gram, iki yüz gram, yüz gram koyduk. yüz, yüz, bir buçuk kaşığa yüz elli gram. Onu siz çoğaltıp azaltabilirsiniz.
Evet, yüz elli gram kadar koydum. Bak şimdi, şimdi açılıyor peynir zaten. Ve mıhlamanın ben kendimce öyle bir yani şey yaptım. Belki de öyle değildir. Bilemiyorum. Bunun ustalarının şeyini de e, hakkını da yemeyeyim. Ben mıhlamanın ne kadar çok karıştırırsan o kadar çok güzel olduğunu düşünüyorum. Böyle.
Özleniyor herhalde, değil mi?
Evet, böyle karıştırıyorum onu, sürekli karıştırıyorum.
İyice yiyor peyniri şey.
Evet, yiyor. Bak şimdi.
Evet.
Evet, geldi.
He, uzamaya başladı.
Evet, uzamaya başladı.
Şimdi daha karıştırmayacağız mı?
Yok, karıştırmayacağım. Şimdi onu ben e, kaşık bir kaşık kullanacağım.
Tamam, karıştırmayacağız. Uzamaya başladı.
Evet. Evet, şimdi birazcık şöyle hafif şey yapmasını bekliyorum. İşte buyurun.
Oh, valla sırf peynir gibi ya.
Buyurun.
Sırf peynir gibi.
Peynirin güzelliği bu işte.
<laughs>
Bakın.
Ay ay ay. Ay, işte böyle olması gerekiyor.
Gördünüz mü?
Tek imansız da böyle olmuyor.
Evet. Olmuyor.
Bunu herkeslere paylaşalım.
Böyle. İşte bu e, çeçil, sizin çeçil, benim telli peynir dediğim peynirle benim tarifim.
Yağlı peynir. Tamam. Giderken alacaklarımız belli oldu. Trabzon tereyağı ve tel peynir.
Evet, Trabzon. Evet, tel peynir. İşte böyle.
Ay ay nasıl akışıyor, nasıl akışıyor, nasıl akışıyor.
Bakar mısınız? Evet. Afiyet olsun.
Bir tarafta çayımız pişiyor, bir tarafta yumurtamız kaynıyor.
Evet.
Bunu şimdi bandıra bandıra yiyeceğiz arkadaşlar. Yerken de göstereceğim.
Tamamdır.
Evet, hemen geldi.
Evet.
Ben bir yudumla yana yana.
Yana yana.
Tabii böyle orta yerde sobamız da var. Böyle görün. Yayladayız şu an. Ee, akşamları serin olduğu için sobada yakıyoruz. Şöyle şuradan biraz olana kadar hemen ben size birazcık yaylayı, yayla evlerini aşağıdan şöyle de göstereyim. Soluklanana kadar kuymağımız, mıhlamamız. Bakın karşı dağlar hep sisli, sisli. Gelirken de sislerin içinden geçtik. En karşıda, şurada biraz büyütelim. Sürüler var yaylaya çıkartılmış. Küçükbaş, büyükbaş hayvanlar var. Özellikle büyükbaşlar. Burada herkesin hayvanı var. Böyle arkadaşım küçük küçük bahçelerini de yapmış. Ee, diğer videolarımı da sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Böyle bir çatal alıyoruz. Tabii bu uzadığı için.
Çeke çeke. Şöyle çevir, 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 çevir.
<laughs> Şöyle.
Çevir. Sen çevirdikçe o uzar. En sonunda bir yerde kopacak yani. Çek yukarıya kopsun.
Ay evet.
Heh.
Koptu.
Evet.
Dolaya dolaya yedik böyle. Oh harika harika. Bu güzel tarifi bizimle paylaştığı için sevgili arkadaşım Kamuran Öztürk'e sonsuz teşekkürler ediyorum. Evet arkadaşlar, yapanların ellerine sağlık, yiyenlere afiyet şeker olsun. Sevinçle Kal kanalımın sevgili izleyenleri, çayımızı da koyduk. Yemeğe başlıyoruz. Her zamanki gibi sağlıkla kalın, mutlu kalın, sevinçle kalın.